Dünya tarihinde vatandaşına en büyük gelir düzeyi yaşatan rekor bir iktidar olarak tarihe geçti. Memura, emeklinin, çiftçinin yüzüne gülen, Cumhuriyet tarihinde ilk defa denk bütçeyi kuran, bütçe fazlası veren hükümet olarak tarihe geçti. Şimdi biz bu kokusuydu. Bunun gerçeğini yaşamak istiyor muyuz? O zaman yeniden milli görüşe, yeniden Refah Partisi'ne sarılacağız. Yeniden Refah Partisi sarılınca ne olacak? Bakın şu elimde gösterdiğim kitap yılda 150 milyar dolar yerli ve milli kaynakta. Bu bir cekcak değil. Şu an sizin evinizi ben şuradan nasıl tarif edeyim? Buradan çıkın sağa dönün, sola dönün, şöyle diye kapının önünü tarif ederim ya. İşte 150 milyar doları da böyle harita gibi yazmışız. Şunu inceleseniz inanın ağlarsınız günün sonunda. Varlık içine yokluk çekiyoruz ve ağlarsınız. Zamsız vergi her yıl 150 milyar dolar. 3 trilyon TL para yapar. Topladığımız vergiden daha çok parayı biz devlet olarak üreteceğiz. İşte Erbakan Hoca geçmişte bunu yaptı. Sihirli bir değneği yoktu. Evladı Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan da bakın daha iktidara gelmeden ortaya koydu. Şu elimde gördüğünüz kitap 81 ile 681 Refah Projesi kitabı. Bakın Rezidans AVM kitabı değil. 81 ile fabrika kitabı. Genel Başkanımız diyor ki iktidarımızda Hakkari, Şırnak, Norveç'in, Kanada'nın illerinden biri olacak. Yani en gelişmiş ülke dediğimiz Norveç, Kanada'nın illerinden biri olacak. 81 ilin tamamında fabrikalaşma projesi. İşsiz bir tane insan kalmayacak. Bugün Refah Yol zamanında Diyarbakır'a Erbakan hocamız Milli Selamet zamanında o fabrikalaşma 10 bin kişinin çalışacağı Diyarbakır'a fabrika yapıyor. 10 bin kişi. O zaman Diyarbakır'ın nüfusu 100 bin. 10 bin kişilik fabrika ne demek? Diyarbakır'ın yarısına istihdam sağlanıyor. Ailelerin 50 bin kişiye bak. Şimdi sen gittin mi buralara o fabrikaları kuracaksın. Ya efendim işte yapacak da kurdurmaz ya. Ya hadi oradan. Bakın bu troll algısıdır. Erbakan Hoca'yı her zaman derler ki 28 Şubat'ta indirirler, yapacak diyecekler. Niye? Çünkü taviz verenler var ya başlarında. O taviz verenleri haklı göstermek için öyle bir algı oluşturuyorlar. Erbakan Hoca bir, hiçbir zaman tek başına böyle iktidara gelmedi. İki, 28 Şubat'ta indirilmedi. 28 Haziran'da protokol gereği hükümeti devretti. İnşallah yeniden Refah bu seçimde tek başına iktidara geldiğinde Allah'ın izniyle göreceksiniz ki adil düzenin kendisi yaşayacak. Bugün ortalama gelir her vatandaş cebine 50-100 bin lira para gidecek. Bakın bu hayaldi, bu berrak suyu tarif ediyorum size. Olan suyu. Şimdi bataklığın içinde öyle yıllardır kararmışız ki bize şu an ne inandırıcı gibi geliyor ya işte ispatını da kaynak kitaplarıyla artı geçmiş madalyalarımıza koyuyoruz.